Yapılan bir hatadan bahsedeyim size. İletişimde kalmak, ulaşmaya çalışmak, karşısına çıkmaya çalışmak, bir türlü bitişi kabullenmiş gözükmemek ve en kötüsü ısrar ederek karizmayı kaybetmek. Ben meslek hayatımda ısrarla geri döndüren, sonrasında mutlu olan bir çift görmedim. Israrların olumlu sonuçlar doğurduğunu hiç görmedim zaten. Bir kişi hala sizi istiyorsa zaten o kadar ısrar etmenize fırsat vermeden ikinci hamlede tamam der. Demiyorsa o bir kere ayrılığı kafasına koymuştur. Sizin ısrarınızla değişmez bu. O yüzden size önerim ısrarı kesin, hatta iletişimi kesin. Yok ısrar etmiyorum Gürkan. 2 günde bir arayıp bir şeye ihtiyacım var mı diye soruyorum sadece. Maksat beni unutmasın. Yavru kedi gibi arada kendimi hatırlatıyorum, belki kabul eder diye umuyorum diyorsun başka deyişle. Ben söyleyeyim, bütün karizman yerlerde. İletişimi kesmeden geri döndürme işlemini yapamazsınız dostlar. Bakın geçen duydum birinden, çok kızdım. Ağlarken videoya çekmiş kendini, sevgilisine yollamış. Bak ne haldeyim demiş. Acı bana demişsin diyorum. Yok o üzülmediğimi sanıyordur, ne kadar perişan olduğumu görsün istedim diyor. Dostlar bu öyle bir şey değil. Güzel bir ilişki yaşadıysan zaten üzülmemen imkansız. Hocam hayatına bakıyor, çok mutlu gözüküyor. Merak etme, gece yatınca seni düşünüp neden böyle olduk diye üzülüyordur. He üzülmüyorsa zaten gece yalnız yatmıyordur. O zaman da senin o överek bitiremediğin aşk aşk değilmiş diyorum. Neyse sonlara doğru bu konuya tekrar değineceğim. Ama şunu söyleyelim, İletişimi kesmeden başarı alamazsınız dostlar. Bir sevginin geri dönmesinin süreci vardır. Pişman olmasının bir süreci vardır ve o sürecin içinde iletişim yoktur.